Ufka Yolculuk Bilgi ve Kültür Yarışması'nın beşincisi düzenleniyor. Kur'an-ı Kerim'in mealinden sınava tabi tutulacak katılımcılara sürpriz hediyeler bekliyor. Yarışma için son başvuru tarihi on dokuz Şubat.
Ufka Yolculuk sloganıyla yola çıktılar. Kitap okuma sevgisini gönüllere yerleştirmeyi istiyorlar. Server Gençlik ve Spor Kulübü'nün düzenlediği beşinci Ufka Yolculuk yarışmasına başvurular başladı.
Eğer siz de kitap okumaya düşkünseniz bu yarışma tam size göre. Sahih İslam kaynaklarını okuyarak dini bilginizi artırabilir ve aynı zamanda Umre'ye gitme fırsatını elde edebilirsiniz.
Yarışma yirmi altı Mart'ta seksen bir il ve dokuz yüze yakın ilçede düzenlenecek.
Günümüzde okuma alışkanlığının azaldığını fark ettik ee, ve sahih kaynaklarla insanları buluşturmak istedik.
Yarışmacılar çeşitli kategorilerde yüz yirmi ila iki yüz soruluk sınavlarla imtihan olacak.
Tartışmadan daha fazlası olduğuna şahit tanıştık. Öyle güzel geri dönüşler aldık, öyle güzel hikayelere ortak olduk.
Başvurular ücretsiz.
Ufka Yolculuk Bilgi ve Kültür Yarışması bütün yaş gruplarına hitap ediyor. Çocuklar için Kur'an-ı Kerim'den kısa sureler sorulacak, büyükler ise Kur'an-ı Kerim mealinden sınava tabi tutulacak.
Yarışmada başarılı olan kırk dokuz kişi umre seyahati kazanacak. Ayrıca para ve tablet bilgisayar ödülleri de var. Geçen sene üç yüz altmış sekiz bin kişinin başvurduğu yarışmanın bu seneki hedefi bir milyon kişiye ulaşmak.
Ne kadar çok Kur'an meali okutabilirsek, insanları ne kadar çok sahih kaynaklarla buluşturabilirsek o kadar iyi.
Yarışmaya katılmak için başvurular on dokuz Şubat'a kadar ufka yolculuk nokta com internet adresi üzerinden yapılabiliyor.
Kanlığının her geçen gün azaldığına şahit olduk. Artık kitaplar aracılığıyla aktarılmış kıymetli hazinelerden faydalanamıyorduk. Bu kötü gidişat için.